Merhabalar. Normalde bu yorumlara sadece gülüp geçiyorum ama bu sefer başka yorumlar da geldiği için ve tarihsel gerçekliği insanların anlaması için hazırda yürüyorken birkaç söz söyleyelim dedik. Çünkü insanlar e, Aleviliğin ne olduğunu bilmeden bir yaşıyorlar ve çok sıkıntılı bir süreç var. Şimdi önce şu kavramın altını dolduralım. Ben burada Alevilik derken kastettiğim Kur'an'daki dindir. Ben Alevilik derken Hazreti Ulu Muhammed'in e, bize anlattığı dindir. Ben burada Alevilik derken Yüce Yaratıcı'nın bize gönderdiği dinden bahsediyorum. Ve bu din Adem'den bugüne Alevilik olarak benim ifademle ifade edilmektedir bu videoda. Tabii ki bu gerçeklik bana ait değildir. Alevi dedelerinin ve tarihin bir vesikası olarak bizim karşımızdadır. Şimdi uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar mesela bakalım göre, görelim ki biz Lut kavminin peygamberi, ki arkadaş bunları araştırıp çok iyi biliyordur muhtemelen. Ona gelen misafirleri almak isteyen sapıklara karşı onlara ne önermiştir? Bir buna bakın. Ve o zaman o peygamber bu haliyle ne duruma düşüyor? Onu da bir düşünün. Sonra e, Ulu Muhammed'in çevresinde Müslümanlar katledilirken, Aleviler katledilirken bunun karşısında Ulu Muhammed ne yapıyordu? Bunu bir inceleyin, görün. Ve bütün dinler tarihinde peygamberlerin bu tip vakalarda karşımıza çıktığını da görüyoruz. Şimdi bu nedir? Biraz sonra anlayacaksınız zaten. İkincisi, şimdi e, bir tane e, zevzek bir sözde yazar da var. Çıkmış işte iki tane sözde trende Alevi ile Sunni tartışırken bu Alevilik Sunnilik muhabbetini ve Ali'nin haklılığı muhabbetini Ömer Osman'a karşı, Ebu Bekir'e karşı tartışırken bu demiş ki ya işte Ali şöyle güçlü mü böyle güçlü mü? Evet. E o zaman Ali bunlar ses çıkartmadıysa, bunların halifeliğini tanıdıysa demek ki o zaman kardeşim e, böyle bir sıkıntı yok. Bu sıkıntıyı siz uyduruyorsunuz. Yani Ali aslında Ömer'e, Osman'a, Ebu Bekir'e karşı değil diyor. Bu cehaletten başka hiçbir şey değil. Bu e, yani komple bir e, Kur'an'ı e, çöpe atmaktan haşa başka bir şey değil. Zaten bu adamlar böyle sözde akıl oyunlarıyla, <laughs> sözde mantık oyunlarıyla böyle hikayeler anlatırlar. Ya kardeş, sadece bak sadece Hazreti Hüseyin'in şehit ve şahit olmak için Kerbela'daki yaptıklarını şöyle bir incelesen aslında İslam'ın ne olduğunu göreceksin. Düzeltiyorum. Artık İslam'ın içi çünkü kafa kesmekle doldurulduğu için Müslümanlığın içi böyle e, Erdoğan gibi tiplerin sözleriyle, işte cübbelilerin vesairelerin sözleriyle doldurulduğu için özetle Alevilik diyorum. E tabii ki şunu da belirteyim. Alevilik de yani bugünkü kurumlara baktığımız zaman Alevi kurumlara orada e, yani Diyanet'ten pek de bir farkı yok. Tiyatral e, cemlerden başka bir şey görmüyoruz. E, dönelim.
Bir, yani Alevilik dediğin şudur. Yani Tanrı'nın dini, yani yaratıcının dini şudur. İnsanların gönlünde yer etmek ve insanların tanrısal sırra, hakikate, yani kendinde üflenmiş olana ulaşmasını sağlamak ve bunun için bir şeyler yapmak. Ve bu mücadele dünya üzerinde bir düzen kurmakla alakalı değildir. Bu mücadele insanların yüreğinde bir düzen kurmakla ve insanın sırrı hakikate ulaşmasıyla alakalıdır. Baktığımız zaman örneğin bunu dedik ya, Pir Sultanlara görürsün, Hacı Bektaşlara görürsün. Yani Balkanları e, Alevileştirmek, yani Tanrı'nın dinine çağırmak için giden Bektaşi dedelerinde de görürsün. Hepsinin belinde tahta kılıç vardır. Tabii bir taraftan şöyle bir durum da var. Şu tarihsel bilgiyi de verelim. Bakıyorsunuz işte Kerbela'da Ulu Tanrı'nın dini nasıl toprağa gömüldüyse, nasıl kuma gömüldüyse, Ulu Muhammed'in dini nasıl toprağa gömüldüyse, bugün de bugüne kadar toprağa gömmedikleri Aleviliği gömmeye çalışıyorlar. Bunu yaparken de Alisiz Alevilik diye bir uydurmacayla özellikle böyle e, örgütlere e, genç Alevileri çekmek için uydurdukları bir düzen var. Burada da Hazreti Ali'yi, Ulu Ali'yi, Yüce Ali'yi öyle bir anlatıyorlar ki kafa kesen, kol kıran bir adammış gibi. Bakın Atatürk'ün dediği gibi savaş eğer savunma değilse bu bir cinayet. Ve siz bu e, tarihi çarpıtan zevzeklere, satılık Alevilere ve satılık Sünnilere değil de gerçeğe baktığınız zaman orada çok net göreceksiniz ki Hazreti Ali'nin, Ulu Ali'nin bütün savaşımı hep Ulu Muhammed'in ve Ulu bütün peygamberlerin savaşı gibidir. Yani insanları kazanmak. Yoksa bir ordu kurmak, bir yeri fethetmek, orayı sömürmek, oraya sözde dini böyle e, mabetler kurmak falan değildir. Bu e, Arapların geleneğidir, bu putperestlerin gele, e, geleneğidir. Ve şunu da söyleyelim, örneğin bakın yani açık açık aslında bunlar bize bunu söylüyorlar. Diyorlar ki mesela Cübbelisinden tut tamamına, yani tamamına şunu diyorlar efendim ehli sünnet. Ee, yani bunlar Kur'an'dan bahsettiğiniz zaman, Kur'an e, İslam'ından veya daha doğrusu ifadeyle Alevilikten bahsettiğiniz zaman diyorlar ki efendim Kur'an'ı sapıklık, hadis olmadan Kur'an mı olur? Yani normalde bizim gibi insanlar sapık ve Kur'an kelimesini yan yana bile kullanmazken siz sadece Tanrı'nın sözünü, ulvi sözünü dikkate alarak iş yap, yap, yapmayı önerdiğinizde onlar diyor ki hayır bu sapıklıktır. Peki bunun karşısında ne yapmamız lazım? Hazreti Peygamber'den beş yüz altı yüz sonra sözde yazılmış e, hadisleri baz alarak e, orada anlatılan neyse ona göre din yaşamamız lazım diyorlar. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Açıkça şu demektir. Arap geleneği bizim dinimizdir. Putperest Arapların geleneği bizim dinimizdir. Bunu söylüyorlar. Onun dışında ne söylenebilir? Yani e, O kadar e, boş, o kadar sığ, o kadar anlamsız yorumlar geliyor ki e, yani bunlara cevap vermek bile aslında e, gereksiz. Hakikaten gereksiz. Ama neyse, hadi şu <laughs> yürüyoruz madem. Gençleri de biraz bilgilendirelim. Ee, bakın İslam, yine söylüyorum, insanları kazanmak ve insanları bir yere ulaştırmak üzerinedir. Telaşı budur, derdi budur. Yoksa e, bir yerleri işgal etmek, oradan nemalanmak falan değildir. Sözde İslam denilen coğrafyaya bakın. Orada neler olduğunu göreceksiniz. Hepsinde Arap emperyalizminin olduğunu görürsünüz. Arap modasının olduğunu görürsünüz. Dillerinin bile Arapçaya dönüştüğünü görürsünüz. Bu çok nettir. Bunu Osmanlılar yaptılar. Atatürk bunu tersine çevirdi. Büyük ölçüde. Ve bugün dertleri de aslında budur. Ee, yani şöyle bir tarihe baktığınız zaman e, onların Türklere karşı öyle büyük düşmanlıkları var ki, öyle büyük kinleri var ki e, bunu bir türlü e, silemiyorlar. Mesela bir tanesi şudur. E, Timur'un Yezid'in e, mezarını tarumar ettirmesidir. E, bunun karşısındaki öfkelerini hala saklayamıyorlar ve her yerde bunu ortaya koyuyorlar. Biz Ulu Muhammed'in soyunun tamamının Türk olduğunu özellikle ifade ettiğimizde de birileri ilkokulda, ortaokulda öğrendiği bilgilerle, yani e, Amerikan e, eğitim sisteminin onlara öğrettikleriyle bize karşı çıkıyorlar. Şunu bir daha söyleyelim arkadaşlar, cahiller için, bilmeyenler için. Milli Eğitim Bakanlığı'nda sekiz kurul üyesi vardır. Bunların dördü Türktür, dördü Amerikan vatandaşıdır ve Amerikalıdır. Bunlar sizin dinden tut felsefeye kadar, fiziğe kadar, matematiğe kadar ne öğreneceğinize karar verirler. Ve bunlar herhangi bir konuda e, uyuşamadıklarında, dörde dört kaldıklarında ne yaparlar biliyor musunuz? Amerikan Büyükelçisi'ne giderler Türkiye'deki. O ne karar verirse onu yaparlar. Senin Milli Eğitim Bakanı dediğin bakan da sadece onun altına imza atar. Anlatabiliyor muyum? Ve bunları kim yapmış biraz inceleyin. İncelediğinizde göreceksiniz ki yani Ulu Muhammed sonrasında İslam dini, yani Alevilik nasıl yerle yeksan edilmiş ve o çöllere gömülmüşse, Atatürk vefat ettikten sonra da tam altı ay sonra da İnönü tarafından aynı şekilde bütün Atatürk'ün emekleri yerle yeksan edilmiştir, çöpe kaldırılmıştır. Sadece isimler, işte Atatürkçülük, Türkiye Cumhuriyeti gibi isimler kullanılmıştır. Bugün de bunu bütün Arap coğrafyasında, sözde bütün Müslüman coğrafyasında görüyorsunuz. O yüzden ben şunu söylüyorum Alevilere, Alevi gençlere, böyle e, örgütlerin, siyasi partilerin ve bu devletin, sözde devletin, devlet diye bir şey kalmadı, e, size dayattığı fikirleri çöpe atın.
Okuyun, araştırın. O zaman göreceksiniz ki e, dünya üzerinde şu anda yaşayan yaratıcının bir inancı, bir dini, bir sözü varsa o hala e, Türkiye'de dağ başlarında kalmış e, ve özellikle böyle ellilerin altmışların üzerindeki kişilerin hayatıdır, yaşayışlarıdır, dünyaya bakış tarzıdır. İslam yani Alevilik yani Tengri size sadece onu bulmanız için bir fırsat sunmaktadır. Yoksa dünyada onun adına haşa böyle krallıklar, padişahlar, işte devletler, şunlar bunlar kurmanız üzerine değildir. Ee, tabii bunu ben böyle söyleyince bazı e, zihin özürlüler şunu zannediyorlar, fikir özürlüler. E kardeşim Hazreti Muhammed zamanında bir organizasyon yok muydu? Ya organizasyon zaten olacak. Yani insanların olduğu yerde bir organizasyon olacak. Aile içinde bile bir organizasyon yok mu? Bu devlet olduğu ve buradan birilerinin sömürme mantığı çıktı anlamı mı çıkar? Çıkmaz ama